Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 260 metrekare arsa içerisinde güzel bir villanın tanıtımı için geldim. Dubleks bir villa izleyeceksiniz. Bence çok güzel bir villa. Çok da hoşuma gitti. Girişten başlayalım. Böyle duvarın arasında bir pay bırakılmış. Buraya da led ışık bırakılmış ve taş işçiliği çok hoş duruyor. Ben bu taş işçiliğine bayılıyorum. Ofiste de kullandım. Defalarca da söyledim. Bence kullanın. Kullanın bunu. Her yerde kullanın. Her yeri taş yapalım. Araç girişimiz orada arkadaşlar. Yaya ve araç girişimiz aynı kapıdan girdiğimizde bir ayraçla ayrılmış havuzumuz var. Camla ayrılmış havuzumuz var arkadaşlar. Geniş bir havuz. 25-30 metrekare büyüklüğünde bir havuzdan bahsediyorum. Seramik rengi çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Çok da güzel olmuş. Farklı olmuş diğerlerinden. Maviye artık doyduk. Maviye doyduk. Bir de 3 milyon 500 bin TL'ye bir villa vardı. Hatırlarsanız onun da seramiği farklı. O da çok güzel. Artık seramikleri değiştirin bence. Bir de bunu 120'ye 120 seramikle yapıyorlar. Tabi bunu makinayla koymaları gerekiyor. Böyle basit bir işçiliği yok onun arkadaşlar. Mükemmel bir görüntüsü var. Bayılıyorum ona. Didim'de bir tane gördüm ondan. Girdiğinizde böyle bahçe alanında komple bahçeyi çeviren geniş bir led görüyorsunuz. Bu ledle her tarafı görebiliyorsunuz. Gayet de güzel. Burası da gün batımı olduğu için şu an duvar bir sıcak. Görmeniz gerekiyor. Üstte de bu arada spotlar var. Onlar da çok güzel duruyor. Mavi ışık yok. Benim çok hoşuma gitti. Mavi ışık yok. Tamamen gün ışığı ve beyazdan oluşan bir villa izleyeceksiniz. Burada bir palmiye ağacımız var. Palmiye de lüks gösteriyor evi. Burayı tanıtmıştık. Satıldı. Diğer taraf 3 milyon 600 bin TL arkadaşlar. Orayı da tanıtmıştık. Gayet, değil mi? Duvar çok sıcak. Duvar çok sıcak. Havada soğuk olunca böyle duvar dibinde geziyoruz artık. Kedi gibi. Arka tarafta da inşaat var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bu yüzden ses, gürültü rahatsız edebilir. Hemen kısa geçelim burayı. Geniş bir bahçe alanımız mevcut. Bizi beklediler bence. Biz gelince başladılar tanıtım yapamasınlar, satılmasın diye. Geniş bir de oturum alanımız var. Bence buraya kamelya yapılabilir arkadaşlar. Kesinlikle çok da güzel olacaktır. Görüntüsü muhteşem. Ben burada duruyorum, ses rahatsız etmesin sizi. Giriş kısmımızda böyle güzel bir ev. Çok şık bir ev. Bence değerlendirilebilir arkadaşlar bu ev. Satış fiyatımızı söylemedik değil mi? 2 milyon 400 bin TL. 2 milyon 400 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir ev. Girdiğimizde çok geniş bir alanımız mevcut. Sağ tarafım salon, sol tarafım mutfak, karşımda geniş bir merdiven, yanında merdivenin altında lavabo olarak değerlendirilmiş. Sol tarafımda da vestiyer alanımız var. Biz nereden başlayalım? Salondan başlayalım. Salonun da bu bölmesinde arkadaşlar akıllı sistem, audio marka görüntülü diyafonumuzla birlikte akıllı sistem kumanda panelimiz var.
Türkiye'nin, dünyanın, hatta internetiniz varsa uzaydan bile evinizi yönetebiliyorsunuz. 5.19'a 4.63 boyutlarında. 5.19'a 4.63 boyutlarında güzel, geniş, kullanışlı bir salon. 60'a 120 mermer görünümlü seramik, LED ve spot aydınlatmalarla da desteklenmiş harika bir görüntüsü var. Çok hoşuma gitti. Buradaki LED'ler ya da spotlar daha da güzel durmuyor mu? Aslında LED spot. Etrafı LED, ortası spot. Çok hoş duruyor ya. Çok hoşuma gitti. Gerçekten mükemmel. Keşke benim ofise bunlardan yaptırsaydım. Muhteşem bir görüntüsü var. Özellikle buranın da mesela. Bu neden söndü? Evet, yandı. Sensörlüymüş. Merdiven çok güzel duruyor. Bir de bunların içlerine şuralara led döşüyorlar. Orayı oyup çok daha güzel duruyor. Burada ne var? Vestiyerimiz var dedik. Çift kapaklı. Çok şık bir vestiyer arkadaşlar. Çok şık bir vestiyer. Böyle kulpları da kelebek tarzı hoş duruyor. Merdiven altı. Merdiven altı. Lavabo olarak değerlendirilmiş. Vitra marka gömme rezervuar. Siyah bir zemin ve beyaz da fayanslar var. Bunu mutfakta da çok görüyoruz mesela. Buraya da yakışmış. Çok güzel olmuş. Bunları bir de sıralı koymamışlar. Böyle çapraz çapraz geliyor. Çok daha hoş duruyor. Burası da mutfak kısmımız. Devamında geniş bir mutfağımız var. Mutfaktan dışarıya çıkışımız da mevcut. Bu da çok güzel. Yani salon mutfak böyle birbirine girmiş bir biçimde değil. Mesela bu başka nasıl düşünülebilirdi? Giriş kısmı buraya verilip merdiven karşıya verilir. Sağ tarafta da komple salon mutfak kalırdı ama mutfağa ayrı bir mutfak hissiyatı verilemezdi arkadaşlar. Bu şekilde çok kullanışlı olmuş. Çok kullanışlı olmuş. Eğer diğer tarafta olsa bu kadar olmazdı. Geniş, güzel bir mutfak tezgahımız var. Lake, dolap kapakları ve siyah bir granit tezgah arası da biraz daha böyle antrasit renklerle, beyazla siyahın karışımı bir renk. Çok hoş. Bunlara da nohut mu diyorlardı? Bunlara nohut tezgah mı deniliyordu? Tam olarak hatırlamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın ama çok güzel olmuş. Özellikle bayanlar bunu çok sevecektir. Hemen böyle aldınız, her şeyi koydunuz, kapattınız, tertemiz. Köşe de var mesela burada. Köşede böyle geniş bir saklama alanı mevcut. Çok güzel bir mutfak olmuş. Çok hoşuma gitti. Bak bundan bahsediyorum. Mat beyaz çok hoşuma gidiyor. Mat beyaz çok güzel arkadaşlar. Şunu kullanın. Müteahhit arkadaşlar. Para harcayın bu evlere. Bence bu ev çok güzel olmuş. Hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş. Raylı spotlar var. Ya hani böyle ufak tefek detaylarla ev çok güzel oluyor. 1, 2, 3, 4 tane de priz bırakılmış. Bence mantıklı. 4 tane de prizimiz var. Yukarıya çıkış merdivenleri zaten led döşenmiş. Onu gördünüz. Şimdi de görüyorsunuz. Sağ taraftaki trabzan da antrasit renklerde bir trabzan arkadaşlar. Çok da hoş duruyor.
Dubleks bir villa. Dubleks 3+1 bir villadan bahsediyorum. Üst katta 3 oda, bir ortak kullanım, banyo, lavabomuz var. Böyle bir çık istersen, böyle bir koridoru göster. Böyle ben de anlatıyormuş gibi oldum yani. Hem yönetmen hem tanıtıyorum, değil mi? Böyle çok saçma oldu ama artık idare et. Akşam çok çekim yaptık bugün, yorulduk. Hepimiz yorulduk arkadaşlar. Güzel bir pencere bırakılmış iki tane. Güzel duruyor. Gün ışığından faydalanmak için çok iyi mesela. Bak akşam saatinde bile içeriye ışık geliyor. Çok mantıklı. Hemen yan tarafında bir odamız var. Nedir bu odanın boyutu? 2.95'e 2.95'e 5.17 boyutlarında. 2.95'e 5.17 boyutlarında yerler 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Klima tesisatımız mevcut. LED ve spot aydınlatmamız var. Ortaya da bir avize yeri bırakılmış. Burayı satarsak müteahhit firmadan rica ederiz. Avizeleri de o hediye eder. Avize derken böyle basit avizelerden bahsetmiyorum. Tanesi 4-5 bin lira. Burada da güzel bir kapı var arkadaşlar. Gerçekten 4-5 bin lira olması da çok saçma değil mi? Yani bir asgari ücretin 2800 lira olduğu yerde bir avizeye 5000 lira para isteniyor. İlginç. Şık, güzel, kullanışlı. Balkon var. Balkona çıkmayacağız. Şuradan gösterelim. Çünkü arka taraftaki ustalar bizi bekliyormuş. Sağ olsunlar. Herkes eline bir matkap aldı. Her yeri delmeye başladılar. Tam zamanında geldik. Biz de akşam çekimi yapalım istiyoruz arkadaşlar. Böyle evleri, aydınlatması muhteşem olan evleri akşam tanıtalım ki siz de farklı şeyler izleyin. Fikir edinin. Çok güzel bir banyo lavabo yapmışlar. Çok güzel olmuş ya daha. İşte böyle olacak yani. Banyo lavabo yapmak çok zor değil arkadaşlar. Siyah renkler kullanabilirsiniz. Beyaz renkler kullanabilirsiniz. Ama artık bazı materyalleri birbirine uydurmanız gerekiyor. Renk bakımından söylüyorum. Bakın çok güzel olmuş. Burada neyimiz var? Bir makine yerimiz var. Üstüne de dolap yapabileceğimiz bir alanımız var. Çok şık bir, gerçekten şık bir duşakabin yapılmış. Ahşap görünümü verilmiş. Çok da hoşuma gitti. Muhteşem olmuş. O kadar da geniş ki. Gerçekten çok geniş. Buraya da biniş yapılmış. Havalandırmamız dışarıya verilmiş yine. Şimdi bana diyecekler havalandırmayı çok övüyorsun ama banyo lavaboyu övüyorum. Vitra'nın gömme rezervuarı arkadaşlar. Ben de Vitra kullanıyorum. Vitra bu işin piri. Vitra bu işin piri. Tabi gömme rezervuar çabuk arızalanabilen bir ürün ama kullanacaksanız da Vitra'dan başka kullanmayın derim. Ve yan tarafında ahşap, mat, böyle dolap kapaklarının kulpları olduğu güzel bir dolap var. Üstünde de el yıkama yerimiz mevcut. Çok güzel olmuş. Renk harika. Gerçekten çok güzel. Buraya istenirse koku falan bırakabilirsiniz. Biblolar da yapabilirsiniz. Güzel olmuş. Şimdi burada iki tane daha odamız kaldı. Biri ebeveyn banyolu. Biz buna bakalım, ardından diğerine geçelim.
4.34'e 4.34'e 2.68 boyutlarında bir oda. Burada bir balkonumuz var. Aynı zamanda diğer odadan da bu balkona çıkışımız var. Biz oradan çıkacağız. Oradan bakacağız. Yine aynı aydınlatma sistemi. Dubleks villalar benim çok hoşuma gidiyor. Temizliği de kolay oluyor bu arada. Burası da ebeveyn banyolu odamız arkadaşlar. Girdiğimizde hemen sol tarafta banyo lavabomuz var. Yine çok güzel bir duşakabine çok önem verilmiş. Çok önem verilmiş. Bu da ayrı bir görüntü oluşturmuş. Çünkü çok geniş. Rahatlıkla herkesin sığabileceği. Yani bazıları var ki ben sığamıyorum ki. Yani normalde 2 metre 3 metre insanlar nasıl sığacak? 3 metre insan var mı ya? Yok değil mi? Biraz abarttık. Ama güzel bir banyo lavabo olmuş. Çok hoş olmuş. LED'ler, spotlar harika. Bak burada da LED'ler var. Mehmet, bunları bir detaylandırır mısın? LED'lere bakar mısın? Altta çok güzel bir ışık hüzmesi oluşturuyor. Hatta ben şu spotları bir kapatabilirsem. Bir dakika. Ben şöyle bir dönüyorum. Spotları kapatmaya çalışacağım şimdi. Kapatamadım. Bu değilmiş. Bu da değil. Vay. Çok güzel olmadı mı? Böyle biraz daha sanki Ankara gece alemini adlandırıyor gibi geldi ama yani ben, değil mi? Böyle gözükünce çok bir şey oldu yani. Böyle ışık falan vuruyor. Eskiden İbrahim Tatlıses'in falan gazino filmleri vardı. Geniş bir de odamız var arkadaşlar. Biz bu videoyu aşağıda bitirelim. Çünkü havada karardı. Tam bir görüntü alırız böyle. Nedir buranın boyutu? 3.46'ya 3.98. Yalnız biz karardı diyoruz da hala aydınlıkmış dışarısı. Camlar filmli olunca arkadaşlar karanlık gözüküyor ama hala aydınlık. Ve burada da geniş bir balkonumuz var. İki odadan da buraya çıkabiliyoruz. Güzel oğlum, sen buraya gel. Bak burayı da gösterelim. Burada yine köpükten kullanılmış. Süs yapılmış buraya da güzel olmuş. LED ve spotlar kullanılmış. Sadece spot kullanılmış. İçeride ledler var. Hatta bahçeye inelim. Bahçenin görüntüsü de çok güzel. Değil mi? Çok güzel gözükmüyor mu buradan? Gerçekten muhteşem. Bahçeye inelim. Bahçede videoyu sonlandıralım. Gidene kadar da bakarak gidelim. Böyle gezelim. Gezelim arkadaşlar. Klima tesisatımız hazır. Klima tesisatı bir dakika aydınlatmasını tekrar göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Bunu kapatıp açtığınızda renkler tek tek değişiyor. Tek tek istediğiniz renge getirebiliyorsunuz. Mavi ışık yerine bunu kullanın. Sesleniyorum. Buradan bütün müteahhitlere sesleniyorum. Mavi ışık yerine bunu kullanın. Lütfen rica ediyorum arkadaşlar. Bunu sadece kendi adım için istemiyorum. Kendim için istemiyorum. Bütün insanlık için istiyorum. Sizin için küçük bir adım ama insanlık için büyük bir adım olacak.
Pardon. Çok güzel değil mi? Bak. Görüntü muhteşem. Gerçekten çok hoş arkadaşlar. Kesinlikle bakılacaklar listesine ekleyecekseniz bu evi eklemeniz gerekiyor. Özellikle şu görüntü. Havuz. Havuzun ışığı bu arada mavidir büyük ihtimal. Havuz. Yanlarına da gün ışığı ledler. Harika olmuş. Çok da güzel bir görüntüsü var. Alıcısını bekliyor. Alıcısını bekliyor. Ev çok güzel. Diyecek laf yok. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Evin satış rakamı 2 milyon 400 bin TL. Pazarlığımız var. Otururuz çatır çatır pazarlığımızı yaparız. Bu evi de size alırız arkadaşlar. Bence güzel.